Oyun Pazarı kanalından bize merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün American Truck Simulator oynuyoruz. Bu American Truck Simulator 2 ay önce çıktı, yeni bir oyun. Euro Truck Simulator 2'den sonra Amerika'nın tırlarını şey yapmaya başladılar. Hemen başlayalım. Yeni profil. Profilin ismi ne olsun? Bir saniye. Profilin ismi Oyun Pazarı olsun. Evet. Resim ne olsun? Resim. Düzgün bir adam seçelim yani. Çocuk saçma olur. Değişik bir adam. Ben bunların hepsi iğrenç poz vermiş lan. Bir tane düzgün poz veren yok ki. Hadi şu olsun tipsiz. Tercih edilen çekici. Bir Peterlik mi? Bunu bilmiyorum da Kenworth'u duymuştum, ondan dolayı ben bu arabayı istiyorum. Şirketin logosu bu olsun. Şirketin adı ne olsun? O Y gibi bir şey olsun artık. Türkçe evet. Tamam. Oluştur diyelim. Sihirbazı atla. Euro Truck Simulator 2'nin biraz daha gelişmiş versiyonu gibi bir şey. Ne? Renault. Elko. Abi şurada başlayalım. Seçim onayla. Eğitime girmek istiyor musun? Hayır. Eğitim. Güzel değil. Mevcut iş yolun götürdüğü yere. Pazartesi 10. Öğleden önce. Ha, bu arada benim videolarımı. Benim çektiğim videolar bildiğiniz gibi fazla şey oluyordu. Boyutu çok fazla oluyordu. Onu biraz biraz düzeltebiliyorum. Evet başladı. Buralara geçelim. Anlatıyor boş boş. İşte sıkıntılar falan vardı. Şimdi düzeltmeye başladım dediğim gibi. Artık videolar daha sık sık gelebilir. Yine yani gelemez çünkü okul var. Ya biz oyuna geçelim. Abi şu tırın güzelliği. Şimdi tırımıza bakalım. Tercih ettiğimiz tır buymuş. Abi efsane güzel ya. Bakalım bir tırın gücüne. 550 beygir. İn devir.
220. İyi, benzin şeyi falan da iyi. 150 galon değil en azından. İyi götürür bu. Evet, hadi başlıyoruz. Verdik gazı. Başlayalım. Evet, başlangıçlar zaten sıkıntı. Hop ya. Abi bir kere şu tırı düzgün kullanalım. Ben tırcı olmayacağım. Tırcı olursam. Ha bir de bu oyunda durmadan ceza yazılıyor. Mesela Euro Truck Simulator 2'de kırmızı ışıktan bazen geçtiğin zaman kabul, yani ceza yazılmıyordu. Bu oyunda ise ceza yazılıyor. En küçük hatana bile. Yani en küçük hataya yer yok. Mesela şuraya bakın abi. Ben tırcı olamam. Ben tırcı olamam. Bana araba getirin. Ha, bunun modlarını da çekerim. Yalnız buna mod yükleniyor mu bilmiyorum da Euro Truck Simulator 2'nin videosu gelecek. Euro Truck Simulator 2'ye mod yükleyip öyle şey yapacağım. Araba geliyor. Evet, şimdi verelim. Evet, sinyalimizi. Devam. Tamamdır. Çıktık yola. Ama oyunu çok güzel yapmışlar ya öyle bu şehir içi. Mesela 30'u geçme diyor. Şu hani gösterebilseydim. Şu navigasyonun altında 30 yazıyor. Onu görürsünüz. 30'u geçtiğiniz anda yanınızda mesela polis geçti, hemen cezayı kilitliyor. Bir de şu ışık, yani ışığın Amerika'da çalışma şekli farklıymış. Işığı uzaktan görüp durman lazımmış. Yani mesela Türkiye'de direkt ışığın hizasında duruyorsunuz ya. Burada böyle değil. Evet. Bu videoda 10 dakika olacak, fazla olmayacak. Ha bu arada bu videonun başında intro olacak. Evet. Aha, mesela bakın. Eğer ben burayı geçersem bana cezayı direkt yazacak. Ondan dolayı ben böyle şu çizginin şurasına, ha, tamam, yeşil ışıkta yani zaten. Araba gelmiyor. Devam. Neden hızlı geçemiyoruz acaba? Yazmadı çünkü sarıda geçtik. Fren tutamayacağımız için de. Hop. Cezayı yazıyordum işte. 30'u geçtim demen hızım. Ona da cezayı yiyecektik. Ya neden böyle? MPH olmaması lazım. Oynayış. Evet. Şimdi nerede? Kilometre veya MPH değil. 5 kilometre veya kilometre hızı.
Tamam. Tamam, geç bunları. Geç bunları. Heh, mil olmayacak, bu kilometre olacak. Yalnızca pound değil, kilo ve ton. Fahrenheit değil, santigrat. Galon değil, litre. Evet. Devam edelim. Şimdi daha düzgün çıkacaktır oyun. Evet. O 48'de gidiyoruz abi. Basitmiş aslında bırakacağımız arabaya. O böyle yani video kısa gelecek dediğim gibi. 10 dakikayı geçmeyecek. Delilik yapak hızlanak. Artık ceza kilitlerler şu. Ver gazı. 6'da 7 dakika olmuş. 70. Çok efsane bitiriyor. Ha, bizim tırın aynısından. Bakın. İşte. Oo, polis. Hop geçtik. Ama cezayı yazmadılar. Ne güzel. Oo, biz bunları mı bekleyeceğiz şimdi? Aha. Yeşilmiş lan. Ver gazı. İkinci bölümde otobana çıkarız. Belki ikinci bölümde abim de yanımda olur. Yani bu oyunları oynamamın tek sebebi olamaz. Herhalde bırakacağım ya ben bu oyunları. Rahatça gidelim artık. Yani Amerikan tırları güzel ya. Çok güzel tırlar. Ya oğlum maymun musunuz siz ya? Oh, çıktık kaldırma. Ya ondan bile ceza yazabiliyorlar. Belki gelecek zamanda direksiyon alırım. Euro Truck için. Sırf Euro Truck için. Belki o direksiyonla Spin Tires diye bir oyun var. Aha. Oha, artı 90 TB. Yok, ben bunu yapamam. Güvenli yerde bırakalım. Düz park et. Tamam. Bunu yapalım. Park edelim, ondan sonra videoyu da bitirelim. Ver gazı. Nereye park edeceğiz? Bir dakika, bir saniye. Buraya değil. Nereye park edeceğiz dayı? Bir saniye, ben park edeceğimiz yeri bulayım. Ondan sonra geri dönelim.
Diyor, duydun mu lan? Yakarım lan dünyayı. Devam etsin. Devam etsin. Daha bulduk. Şurası. Dümdüz park edecekmişiz diye. Ulan ama. Oo. But in the hole. Ha, yanlış yapmışız. O an fark etmiştim. Bu arada. Oo. Bıraktık. İyi. Bu bölümün sonuna gelelim.